Bir Hristiyan devlet olarak kurgulanıyor ama eski, yani Osmanlı'nın son dönemi Cebeli Lübnan mutasarrıflığı sınırları içinde bir devlet ayakta kalamaz. Bu görülüyor çünkü iktisaden kendini besleyebilecek durumda değil. Dolayısıyla kuzeyden, doğudan ve güneyden topraklar içine katılarak yeni bir Büyük Lübnan devleti kurgulanacak. Problem şu, Lübnan mutasarrıflığı sınırları içinde Dürziler ve Maruniler ağırlıklı. Ama yeni topraklar katıldığında Sünniler, Şiiler asıl o coğrafyada yaşayanlar. Dolayısıyla nüfus yapısı değişecek.
Anlayalım diye ifade ediyorum.
Yani Hristiyan devlet olarak kurgulanacak ama Hristiyanlar çoğunluk olmayacak kurgulanan devlette.
Hı hı. Olmadığı için mi olmayacak yoksa?
İşte yeni Suriye tarafından alınıp katılan coğrafya kuzey, doğu ve güneyde Sünniler ve Şiiler
Bir haritamız vardı değil mi? Evet.
Yani Beyrut vilayeti
yaşadığı için.
Haritamızı
büyütüldü, Lübnan'a dönüştü.
Arkadaşlar bir Lübnan haritasını verelim.
Dolayısıyla o kurgulanış şekli, yani Fransa'nın zihnindeki bir Hristiyan devlet, Hristiyan bölgede karakol olma vasfına sahip olmayacak. Daha sonraki süreçte işte Hristiyan ağırlıklı bir siyasal sistem kurgulanacak, Maruni'den ağırlıklı olduğu bir yapı olarak kurgulanacak. Ancak problem şu ki zaman geçtikçe Müslümanların nüfusu daha arttığı için onlar da hak taleplerini artıracaklar ve dolayısıyla ilk 1958'de kısa bir iç savaş, ardından 1975'ten 1990'a kadar 15 yıl süren bir iç savaş yaşanacak. Ve daha sonra bugüne kadar gelen süreç 2005'te Hariri suikastı, arkasından hiç bitmeyen istikrarsızlıklar, 2006'da İsrail'in işgali, bugün yeniden benzer şey yaşıyoruz. 1982'den 2000 yılına kadar İsrail'in yeniden 18 yıl süren bir işgali geçmişte vardı.
Bu arada haritamız ekranda. Evet.
Dolayısıyla bu şekilde gördüğünüz gibi Orta Doğu'nun en karmaşık coğrafyalarından bir tanesi nüfus bakımından, etnik ve mezhepsel açıdan. 18 etnik grup ve dini mezhep söz konusu. Dolayısıyla bunlar arasında şöyle bir şey var. Hiçbiri baskın olarak devleti tek başına ayakta tutamayacağı için hepsi bir dış güce kendini bağlamak zorunda. Dış güçle işbirliği yapmak zorunda. Dolayısıyla dış güçlerin mücadeleleri Lübnan'a bir istikrarsızlık olarak yansır. Orta Doğu bir aynadır. Lübnan bir aynadır. Nerenin? Orta Doğu'nun aynasıdır. Orta Doğu'da ne yaşanıyorsa Lübnan'ın içinde bunun yansımaları vardır. Lübnan'ın içinde ne yaşanıyorsa Orta Doğu'yu etkiler. Dolayısıyla anlaşılması zor bir ülkedir ama Orta Doğu'nun bir mikro hali diyebiliriz.
Yani kendi ayakları üzerine durma şansı yok mu?
Yoktur. Yani istikrarlı bir şekilde mümkün değildir.
Bu kurgulandığı için mi yoktur yoksa?
Tabii ki kurgulanış şekli, William Cleveland'den alıntı yaptım. Şizofrenik doğum. O doğum bu devletin tek başına ayakta durması imkansızlaştırıyor. Lübnan ne zaman istikrarlıdır? Geçmişten son yüzyıla bakarsak ya bir dış gücün kontrolünde olacak, Geçmişte Fransa, daha evvel Osmanlı, 1976'dan sonra işte 2005'e kadar Suriye, o dönemlerde görece istikrar var. Ama veyahut da Orta Doğu'nun ülkeleri birbirleriyle mücadele içerisindeyse ve birbirlerini yiyorlarsa o dönemde Lübnan'la uğraşacak vakitleri olmadığı için rahat 50'ler 60'lar bunu yaşamıştır.
Ama mesela Suriye'deyken bile, işgaldeyken işte İsrail geliyor mesela. Tekrar bir işgal.
Şeyden sonra, iç savaş bittikten sonra, iç savaş biterken Lübnan Suriye'ye emanet edilecek. Dış güçlerin, Amerika'nın vesaire kabulüyle Suriye Orta Doğu barış sürecine.
Niye Suriye? Niye Suriye?
Çünkü Lübnan'ın zaten iki komşusu var. Bir İsrail, bir Suriye. Bu iki gücün güç mücadelesi Lübnan'da hep istikrarsızlık yaratmıştır. Bir başka şey çok önemli. Daha ilk baştan 1920'lerden itibaren Siyonist önderlerle Marunilerin gizli işbirlikleri vardır. Ve sonraki dönem David Ben Gurion ilk başbakan, en büyük hayali Lübnan'ı, bugün hala ondan bahsediyoruz, Litani Nehri'ne kadar Lübnan'ın güneyini işgal edip İsrail'in içine sokmak, kalan daha üst kısımda da bir Maruni ağırlıklı devlet kurmak.
Yani bu Litani Nehri meselesi İsrail açısından yeni değil, oldukça eski.
Hayır, İsrail kurulmadan Siyonist liderlerin planlarında bu var. David Ben Gurion Lübnan sınırı en istikrarlı sınır olduğu halde onun döneminde ısrarla Lübnan'ı işgal etme hayalleri, heveslerine sahip olacak ama bunu gerçekleştirmeyecek. İlk bunu gerçekleştiren 1978'de Menachem Begin, revizyonist Siyonizmin ilk iktidar tecrübesi. Kısa 3 aylık bir işgal olacak, sonra geri çekilecek ama geri çekilirken bir güvenlik kuşağı oluşturulacak. Bakın bugün yine güvenlik kuşağı konuşuluyor.
Evet.
Ve akabinde 82'de girecek ve bu arada onu da kısaca söyleyeyim. Girerken Amerika'yı ikna ederken, kendi parlamentosunu ikna ederken, Bakanlar Kurulu'nu ikna ederken, yani işgal onayı alırken Sharon iki plan hazırlıyor. İşgal planı, küçük planı Amerika'ya ve İsrail'deki yönetime sunuyor. Yani 48 saatlik bir operasyon izni alıyor ama 18 yıl sürecek bir işgale girişecek. O şekilde.